Bak burada var. Burada da var.
Okulda. Tamam.
Ha, ondan sonra oradan çıkıyorsun, 34 sokağa giriyorsun.
Tamam.
34 sokaktan çıkıyorsun, 35'e giriyorsun.
Tamam.
35'ten çıkıyorsun, 36'ya giriyorsun. 36'dan çıkıp 33'e giriyorsun.
33 he.
Ne 33'ten böyle dolanıyorsun bak. Bu alanı. Tamam mı? Ondan sonra karşıya atlıyorsun.
Şurayı da burayı da yazıyorum değil mi o şeyi?
Tabii 33'ü yazıyorsun.
Şuraya yani şu elinin olduğu yer.
Ha, buraya yazıyorsun 33'ü. Buraya bak, burası 33.
Tamam.
Buradan atlıyorsun. Şu 6. bulvardan bu tarafa geçiyorsun.
Şu 6. bulvardan
Karşıya geçiyorsun.
Şunu mu?
Şurada bir okul oldu. Ha yok yok, bu tarafa değil, şuraya. Bak şu yol ya, 4. bulvarı. Buradan atlıyorsun. Buraya iki blok yazıyorsun. Bu blokları, bu blokları. Sonra şu blokları yazıyorsun bak.
He, tamam.
Bu bloklar, şu bloklar.
Okul da var orada.
Okul da var, Hürriyet Okul.
Tamam.
Tamam mı? Şurada yurt var. Bir tane okul var burada. İmam Hatip Okulu. Şu alanda İmam Hatip Okulu'nun yanında da öğren şey yurdu var. Öyle diyor, öyle istiyor ya. Dur. Ne yurdu diye şey var ya ya. Yaşların kaldığı yer var ya, okulun yanında o var.
Huzur evi.
Huzur evi. İki, yan yana onlar, onu yazıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Ama bu karşıya atlarken he, bu okulu buradan 30. sokaktan karşıya atlarken senin önüne şeyler gelecek. Dükkanlar gelecek.
Tamam.
Dükkanları en son yazarsın. Onları atlarsın iş yerlerini.
Ha, iş yerleri, iş
İş yerlerini atlayıp buraya geçiyorsun. Bak şu Hürriyet Okulu'ndan aşağı indiğin zaman, nerede Hürriyet Okulu'ndan aşağı indiğin zaman şurada 3 tane ev var. Bir tane ev var. 3 tane saat var orada. O Hürriyet Okulu'ndan aşağı in. Orada çiğ köfteci var. Çiğ köftecisinin arka tarafında. Ondan sonra zaten dükkanlara geliyor.
Bitiyor yani.
Ha, Ha, bu kadar.
Bu kadar.